Kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bugünkü videomuzun konusu aklınızdaki kişi sizi nasıl birisi olarak görüyor ve değerlendiriyor olabilir. Bu konu üzerine deste seçmeli bir açılım yapmak istiyorum. İki adet destemiz var. Bir desteğe odaklanabilirsiniz. Umarım sizin için faydalı bir içerik olur. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben çiçekli desteden başlıyorum. Eğer odak problemi yaşıyorsanız videoyu burada durdurabilirsiniz. Evet, hemen başlayalım. Şimdi birinci desteği seçenler hoş geldiniz. Bakalım sizi nasıl görüyor ve nasıl değerlendiriyor olabilir aklınızdaki kişi. Hepsini açalım, başlayacağım arkadaşlar. Bir genel enerji yorumlayalım bakalım. Evet. Şimdi kamera açısını kontrol etmek istiyorum. Çok fazla kartı yok ama gene de kamerada bir kayma olmasın. Evet. Şimdi bir kere aklınızdaki kişi sizi nasıl görüyor? Sizi gayet kendinden emin görüyor, özgüvenli görüyor, özdeğer sahibi, kendine minnet eden ya da işte birinin işine çok köstek olmayan, yani böyle sizi nasıl derler? Çok akıllı görüyor bu insan. Yani kendinden emin olmaktan ziyade burada insanlara yardım eden, destek çıkan, insanların zor zamanda yanında bulunan bir insan olarak değerlendirdiğini söyleyebilirim. Sizin biraz böyle bağımsızlığınıza, özgürlüğünüze düşkünlük kavramından da bahsedebilirim. Yani bu insana nazaran siz daha böyle özgürlükçü, kendi alanına saygı duyulmasını istenilen, işte böyle bireysellik algısı, çok fazla işte topluluklarda kendini belli eden, havalı bir insan olabilirsiniz. Biraz egosu yüksek. Ya da şimdi şöyle bir durum da olabilir. Özgüveni yüksek birisinden de bahsediyor olabilirim. Böyle bir durum geldi arkadaşlar. Ve sizi gayet aslında enerjisi gayet sıcakkanlı bir insan. Yani böyle hani somurtkan, işte mizahı, insanlara karşı sert bir duruş içerisinde olan bir insan olarak görmüyor. Sıcakkanlı bir insan olabilirsiniz, samimi. Yani ortama çabuk adapte olan, uyum sağlayabilen, empati yeteneği gelişmiş ve insanlara kendini iyi ifade eden, konuşma yeteneğinizin de çok fazla üst seviyede olduğunu düşünüyor. Bu noktalarda aslında şunu da söyleyebilirim. Şöyle bir durum da var. Çok yaratıcı bir insan da olabilirsiniz. Yani verimli. Elinize attığınız işte başarı sağlıyor olabilirsiniz. Yani örnek veriyorum, yeni bir işe mi başlıyorsunuz? Orada hemen kendinizi gösteriyor olabilirsiniz. Ya da örnek veriyorum, çok başka bir örnek vereceğim. Arkadaş ortamınızda Arkadaş ortamınızı yöneten kişi, lider ruhlu olan kişi siz olabilirsiniz. Yani böyle bir durum söz konusu. Çok başkasının himayesine girebilen ya da işte başkasının himayesinde hareket edebilen bir karakterden ziyade kendi başına, kendi himayesinde, yani kendi duruşuyla bir yerlere gelmiş bir karakter olarak nitelendiriyor sizi. Fakat şurada şöyle bir durum da var. Burada çok fazla denge de var aslında. Yani hani böyle çok uç noktalarda gezinen bir tipten bahsettik ama burada Poised kartı, yani dengeli olmak, yani iki noktayı da dengelemekten bahsediyor. Örnek veriyorum, bazen çok yalnız kalmak istiyor da olabilirsiniz. Topluluğa çabuk alışan bir insansınız. Çok belli bir şekilde geldi bu aslında. Ama bazen kendi içinize de dönmek istiyor olabilirsiniz. Yani bir tek başıma kalayım, bakayım hayatımda neler oluyor. Ben kime ne kadar değer veriyorum ve kime ne kadar iyi hissettirebiliyorum. Yani birazcık hayat sorgulaması içerisinde olduğunuzu da düşünüyor olabilir. Şimdi şöyle bir durum da geldi. Bundan bahsetmişken onu da es geçmeden bahsedelim. Biraz sadakat konusunda sıkıntılar yaşayan bir insan da olabilirsiniz. Biraz böyle flörtöz bir insan izlenimi vermiş olabilirsiniz karşı tarafa arkadaşlar. Nedir bu flörtöz adımlar veya tavırlar? Şöyle olabilir. Örnek veriyorum, bir insanla çabuk sevgili olabilen ya da işte çabuk ayak sağlayabilen bir insan olmayabilirsiniz. İlk adımı biraz böyle flörtleşmek, cilveleşmek tarzında hareket ettirmekten hoşlanan bir karakterde olabilirsiniz. Yani örnek veriyorum, hep eriller için diyoruz ya, çok flörtöz, çok çapkın ya da işte kendini çok çabuk ortama adapte eden bir karakter. Eğer dişilseniz de bu sizin için de geçerli. Çünkü burada gerçekten çok fazla özgüvenli birisini görüyorum. Çok fazla talibi olan birisini görüyorum. Yani çevrenizde beğenilen, arzu edilen bir tip olabilirsiniz. Bir karaktere sahip olabilirsiniz. İnsanların kötü gün dostu olabilirsiniz. Böyle bir durumda geldi. Çok yetenekli görüyor. Kabiliyetlerinizin çok farkında. Yani böyle farkındalıklı bir insansınız sanki. Olaylara karşı kendi enerjinizi çok net bir şekilde koyuyor olabilirsiniz. Şimdi başka ne şekilde görüyor? Bir kere şöyle bir durum olabilir. Bu insana zamanında adımlar atmış olabilirsiniz. Belli noktalarda ilişkiyi başlatmak, ilişki vadesini uzatmak adına adımlar atmış olabilirsiniz. Fakat şöyle bir durum geldi. Belli bir süreden sonra adımlarınızı yavaşlatmışsınız arkadaşlar. Yani eskisi gibi bu insana bol bol vermektense azar azar vermeyi tercih etmiş olabilirsiniz. Böyle bir nokta enerjisi geldi açıkçası. Yani örnek veriyorum, çok fazla insanlarla muhabbet içerisindeyseniz artık bu duruşunuzdan birazcık fedakarlık yaptığınızı düşünüyor. Ya da işte eskisi gibi davranmadığınızı, bu insana belki öncesinde çok içten davrandığınız, yani ortamınıza sokmaya çalıştığınız, bulunduğunuz yere bu insanı Dengeli bir şekilde adapte içerisinde sokmaya çalışmış olabilirsiniz ama bunda artık çok fazla istikrar sağlamadığınızı düşünüyor. Artık istemediğinizi düşünüyor. Anlatabildim mi? Yani burada bu insanla ilgili özveri kullanmadığınızı, fedakarlık yapmadığınızı, tekrarlanmayacak hareketler, yani yanlış yapılanların üzerine gittiğinizi düşünüyor. Hataları çok çabuk gördüğünüzü düşünüyor. Kusurları çok fazla gördüğünüzü düşünüyor. Engellere çok takıldığınızı düşünüyor. Ya da şöyle bir durumda olabilir. Bu insana karşı biraz kinli de olabilirsiniz. Yani içten içe bu insanın acı çekmesini, pişman olup tekrar dönmesini, intikam almasını istiyor olabilirsiniz. Burada birazcık hani şey duygusu da var. Gücünüzü, iyi niyetinizi artık kötüye kullanmış olabilirsiniz. Kullanmaya başlamış da olabilirsiniz. Hala devam eden bir süreçten de bahsediyor olabilirim. Yani aklınızdaki kişiye göre siz ona eskisi gibi davranmıyorsunuz ve değişmiş olabilme ihtimalinizden, potansiyelinizden bahsediyor. Karakteristik olarak bir de dikkatimi çeken nokta, çevrenize çok ayak sağlıyorsunuz arkadaşlar. Uyum sağlıyorsunuz. Örnek veriyorum, arkadaşlarınızla çok takılıyor olabilirsiniz. Yani ailenizden çok ailenizle, ailenizden çok arkadaşlarınızla takılıyor olabilirsiniz. Yani böyle çok fazla yoğun bir arkadaş ortamı enerjisi alıyorum. Böyle insanların sevdiği bir kitleye hitap ediyor olabilirsiniz. İnsanlar sizi gerçekten seviyor olabilir. Ortamlarda aranan yüz dediğimiz insanlardan olabilirsiniz. Böyle bir durum enerjisi geldi. Bu karakteristik olarak da arkadaşlar fiziksel olarak şöyle bir durum. Bir kere çok fazla burada ateş elementi enerjisi geldi. Yani böyle çok güzel, alımlı, çekici, seksapalitesi yüksek birisinden bahsediyor olabilirim. Eril dişil fark etmez. Dişilseniz gayet güzel, alımlı, çekici. Erilseniz karizmatik, kendine güvenen, ortamlarda belli bir kotası olan bir insandan bahsediyor olabiliriz. Yani böyle şeytan tüylü bir karakterden de bahsediyor olabiliriz. Sizi gayet beğeniyor, çekici görüyor. Hatta dediğim gibi çok talibinizin olduğunu düşünmesi de söz konusu. Yani hani biraz hafif kıskançlık algısı da yaratıyor olabilirsiniz bu insanda. Çünkü gayet gördüğüm kadarıyla yani böyle bir bakışsal durumlarınız da olabilir bu insanla hissettiğim kadarıyla. Bunu neden hissettim bilmiyorum ama burada size için söylemek istiyorum. Çok fazla bakışa odaklanan kartlar var. Yani bir bakışınız, bir duruşunuz, bir göz süzüşünüzden bu insan ne demek istediğinizi anlıyor olabilir. Çok fazla etkileyici bakış algısı yaratmış olabilirsiniz bu insanda. Bunu da söyleyelim. Evet arkadaşlar, sizin için açılım bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Evet, hemen ikinci desteğe geçelim. Hoş geldiniz ikinci deste sahipleri. Bakalım aklınızdaki kişi sizi nasıl birisi olarak değerlendiriyor olabilir? Nasıl görüyor?
Evet, şimdi sizi nasıl görüyor? Bir kere arkadaşlar bu insandan uzak olabilirsiniz. Yani bu insandan fiziksel olarak da uzak olabilirsiniz, ruhsal anlamda da uzak olabilirsiniz, duygusal anlamda aranıza mesafeler, ayrılıklar girmiş olabilir. Hafif bir kırgınlık meselesi de olabilir. Birazcık kendinizi geri çekmiş olabilirsiniz. Bu insanı serbest bırakmış olabilirsiniz. Fakat arada bir aşılamayan duvar, aşılamayan bir engel var. Bu şekilde düşünüyor aklınızdaki kişi. Yani size ulaşamadığını, artık eskisi kadar olabilitesi yüksek bir ihtimal olarak görmüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Potansiyel olarak düşük bir potansiyele sahip oluyor olabilirsiniz bu insanın gözünde. Ben bu insanın sizi karakteristik olarak çok savaşçı, çok cesur gördüğünü görüyorum. Dişil veya eril fark etmez arkadaşlar ama çok cesursunuz, çok atiksiniz. Kazanılması gereken bir durum varsa kendinizi çok fazla öne atıyor olabilirsiniz. Bazen de deli cesareti dediğimiz, yani böyle olayın artısını eksisini düşünmeden direkt olaya atlıyor da olabilirsiniz. Hani buradaki şey gibi değil. Birazcık hazır ne demek o kelimeyi bulamadım da böyle hazır kanlı bir insan gibi. Orayı siz yorumlara yazın lütfen. Böyle biraz atiklikten bahseden bir kelime söyleyecektim ama onu unuttum şu an. Böyle her şeyi atlayabilen bir karakter olduğunuzu, gözü kara davrandığınızı düşünüyor açıkçası. Ve burada özgürlüğünüze düşkün olabilirsiniz. Kendi alanınıza saygı duyulmasını istiyor olabilirsiniz. Birazcık böyle bu insan sizi elinde tutamayacağını düşünmüş olabilir. Ne derler hani sıkı ilişkilere gelemeyen bir insan olabilirsiniz. Örnek veriyorum çok kıskançlık, çok maço ya da işte böyle çok kıskanç bir insanla yapamayacağınızı düşünüyor olabilir. Hani ilişki sorumluluklarını çok yerine getiremeyecek bir insan olabilirsiniz bu insanın gözünde. Tabii ki belli başlı noktalarda kendinizi çok belli etmiş olabilirsiniz ama konu kendi iradeniz ve özgür iradeniz söz konusu olduğunda kendinizle ilgili fedakarlık yapmak istemiyor olabilirsiniz. Ya da işte kendi sınırlarınıza basmasını istemiyor olabilirsiniz bu insanın. Böyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Burada kış aylarını verdi. Kış aylarından beri bu insan sizden haber alamıyor olabilir, görüşmüyor olabilirsiniz. Aranızda enerjisel olarak bağlantı kopukluğu yaşanmış olabilir. Şunu da söyleyeceğim. Sizin yepyeni bir hayata başladığınızı düşünüyor olabilir. Buradaki yolculuk ve taze başlangıç başka bir yere taşınmış olabilirsiniz. Yani şehir olarak, ev olarak, konut olarak başka bir yere taşınmış olabilirsiniz. Hayatınızı başka bir yerde yön vermeye çalışıyor olabilirsiniz. Böyle bir durum söz konusu. Yani hayatınıza yeni bir dönüm noktası, yeni bir şans yarattığınızı, belki de pılınızı pırtınızı topladınız, gerçekten gitmeniz gereken bir yer vardı ve gittiniz. Yani bu tabii ki bu insandan ayrılmak da olabilir. Tamamen hayat düzeninizi değiştirmek de olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum geldi. Bazılarınız için tabii ki bu spesifik bir mesaj.
Şimdi karakterinizle ilgili başka nasıl tespitleri var? Bir kere böyle biraz sağlamcı bir karakter olabilirsiniz. Yani elinize attığınız işlerde kesinlikle ben başarı sağlayacağım. Biraz inatçı, gururlu bir insan olabilirsiniz. Yani örnek veriyorum, ben bu işte başaracağım. İnsanlar benim başardığımı görmeli. Bu kafada yaşayan bir insan olabilirsiniz. Ya da biraz hırslı, azimli, tuttuğunu koparan, dişli bir rakip izlenimi yaratıyor olabilirsiniz. Bundan da bahsedebilirim. Ama burada çok fazla eminlik algısı yaratıyor olabilirsiniz. Çok güvenli bir liman olabilirsiniz. Sizi gayet dengeli, işbirliğine yatkın, sadakatli, ılımlı, ortama empatik yaklaşan, yani biraz sempatik bir karakterde olabilirsiniz. Olayları dengeleyebilen, insanların hal ve durumlarından çok iyi anlayan bir karakter olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Şimdi burada siz bu insana göre daha olgun olabilirsiniz. Karakteristik olarak, yani ruhsal anlamda da, dış görünüş anlamında da bu insandan bir üst seviyede olabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki buradaki şey gibi, hani olaylardan çok tecrübe kazanmış olabilirsiniz. Karmik bir bedeliniz varsa ödemiş olabilirsiniz. Bundan bahsedebilirim. Ama sizinle olmak, sizinle bir araya gelmek bu insan için bir mucize. Bir fırsatı tepmiş olabilir bu insan zamanında. Sizin ona adım atmalarınızı, gelip gitmelerinizi çok yanlış değerlendirmiş olabilir bu insan. Böyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Ve bu insanla ilgili aslında şunu da söyleyebilirim size karşı bakış açısında. Affedilmek istiyor olabilir. Yani sizin onu affetmenizi istiyor olabilir. Fakat buna yüzü var mı derseniz bence yok. Ben bu şekilde hissediyorum. Yani özür dilese dileyemez ya da işte iki kelimeyi bir araya getiremeyecek bir insan enerjisi hissediyorum burada. Şimdi fiziksel olarak nasıl görüyor bu insan sizi? Beğeniyor mu dediğimizde şöyle söyleyebilirim. Çok fazla iyi beslenen, dengeli beslenen bir insan olabilirsiniz. Rejim yapan, işte sağlıklı beslenen, yeşillik, işte taze ürünlerle beslenen, hani birazcık daha spor, fiziğine önem veren bir insan olabilirsiniz. Ben burada sizin gerçekten kendinize çok önem verdiğinizi, kendinize çok iyi baktığınızı, kilo aldığınızda kiloyu taktığınızı görüyor olabilir bu insan, hissediyor olabilir. Fiziksel olarak sizi çekici buluyor. Fakat buradaki insan fiziksellikten ziyade kişiliğinize daha çok önem verdiğini görüyorum ve bu şekilde nitelendiriyorum. Evet arkadaşlar, ikinci destede bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.